Merhaba arkadaşlar, Expert Kripto kanalından hepinize sevgiler. Umuyorum herkesin sağlığı, sıhhati yerindedir. Bugün arkadaşlar bomba gibi bir projeyle sizlerleyim. SharkRace Club isimli hem NFT hem de bir oyna kazan projesi. Bu Shark Race projesinin potansiyeli nedir? Ekibi nasıldır? Nasıl bir teknolojisi vardır? Nasıl bir sorun çözüyordur? Expert Kripto ailesine özel tam tamına 500 dolarlık private round'dan garanti alokasyonlar dağıtacağız arkadaşlar. Nasıl bir alokasyon ödülüne hak kazanacağınızı detayına gireceğiz. Projeyi ben beğendim. Ekibiyle de görüştüm. Şimdi de bu videoda sizlerle paylaşmak istiyorum. Seedify olsun, Enjin Starter olsun, daha birçok launchpad duyuruldu arkadaşlar. Ben de videoda arkadaşlar projeyle ilgili detaylara, takıma dediğim gibi ve aynı zamanda hangi platformda ön satış olacağını detayına girdim. O nedenle atlamadan sonuna kadar izleyin ki hiçbir detay kaçırmayın. Bana ve kanalıma destek olmak isterseniz Expert Kripto YouTube kanalına üye olabilir ve bu videoyu likelayabilirsiniz. Hazırsanız haydi başlayalım. Evet arkadaşlar, 500 arkadaşımıza garanti alım hakları vereceğiz. Ama arkadaşlar bunda ne yapmanız gerektiğini videonun ilerleyen kısımlarında bahsedeceğim. Şimdi gelin projeye bakalım. Proje nedir ne değildir ve mantıklı bir yatırım mıdır değil midir? Ben nasıl yatırım yaptım? Bunun detayına gelebiliriz. Öncelikle arkadaşlar Shark Race Club'ı New Age Investment isimli yatırım grubumuza aldık. Ama aynı zamanda yatırım grubumuzda olmayan arkadaşlarımız için de garanti alım hakları sizlere sunduk. Şimdi arkadaşlar SharkRace Club nedir? Şöyle demişler arkadaşlar, hem NFT hem de bu NFT'leri rarity upgrade'lerle, yani ender ürünlerle yükseltebildiğiniz, geliştirebildiğiniz bir proje. Aynı zamanda da bir oyun projesi ama ekibin esas odaklandığı nokta arkadaşlar NFT kısmı. Şurada güzel video var. Video oynarken ben de size anlatayım arkadaşlar. Yani bu gördüğünüz gibi çok şirin köpek balıkları var ve köpek balıklarından 20.001 adet NFT yapmışlar. Ve bu NFT'leri de arkadaşlar üzerine alabileceğiniz kıyafetlerle, itemlarla yükseltebiliyorsunuz, değiştirebiliyorsunuz. Ve bu itemları da gelip gene sitesinden alabileceksiniz. Ve böylece NFT'niz aslında tek NFT değil, birden fazla NFT haline gelebilecek. Yani sizin bir köpek balığı karakteriniz mesela arkadaşlar, işte şu karakter mesela, şurada gördüğünüz, üzerine başka bir şey koyabileceksiniz. Deniz gözlüğü koyabileceksiniz alıp ya da bir işte kravat koyabileceksiniz arkadaşlar. Ondan projenin bir artısı, yani diğer NFT'lere göre farklılığı bu. Ben de NFT için whitelist'ine girip almaya çalışacağım. Aynı zamanda whitelist'te hak isteyen arkadaşlarımız için de ekiple konuşacağım. Daha sonra ilerleyen günlerde bunun da detayını sizlerle Twitter'dan paylaşacağım. O nedenle beni Twitter'dan takip etmiyorsanız expert_kripto olarak Twitter hesabımı ve aynı zamanda Telegram'dan da sohbet kanalımızı takip ederseniz tüm linkler arkadaşlar videonun açıklamasında var.
Bu şekilde takip ederseniz video çekemediğimiz zamanlar direkt haberiniz olmuş olur arkadaşlar. Bu projenin aynı zamanda Sharkcoin isimli bir coin'i var arkadaşlar. SHRK isimli bir coin ve ön satışı olacak. Daha sonra NFT mint etmek için arkadaşlar, yani NFT yaratmak için size bir pass verecekler ve aynı zamanda NFT Collection Mint'te, yani NFT koleksiyonun mintlemesi de olacak arkadaşlar. Tarihleri ben size aktarayım. Ben bu arada ekiple de görüştüm. Hem CEO'suyla hem ekibin kendisiyle. Projeyi beğendim, ekibi de beğendim. Tabii ki bu videoda bahsettiğimiz hiçbir şey yatırım tavsiyesi değil, finansal bir tavsiye değil. Sadece kendi yaptığım yatırım kararlarını sizlerle paylaşıyorum. Onun için arkadaşlar projenin sitesinden girip okuyun, Telegram grubuna katılın, fikirlerinizi paylaşın, sorularınızı sorun. Aklınıza yatarsa yatırım yaparsınız. 7 Mart'ta arkadaşlar NFT minting başlıyor. 11 Mart'ta IDO'su, yani ön satışı var. 13'ünde Token Generation Event'i ve Pancake'e listelenmesi var. 17'sinde Initial NFT Offering'i var. 23 Mart'ta da arkadaşlar dediğimiz gibi koleksiyon mintlemesi yapılacak. Böyle size adım adım paylaşmak istedim. Roadmap'i nedir? Şu önümüzdeki birkaç hafta ya da birkaç gün içerisinde diye bahsedelim. NFT'ler arkadaşlar özenle yaratılmış. Ben de ekibe sordum nasıl, kim yarattı bu NFT'leri diye. Cannes Lions diye bir pazarlama ve reklamcılık yarışması oluyor. Yaratıcılık yarışması oluyor. Orada ödül alan bir artiste, yani bir yaratıcı kişiye arkadaşlar bu NFT'leri çizdirmişler, yaptırmışlar. Oldukça değişik, farklı açıdan arkadaşlar değerlendirilen NFT olduğunu düşünüyorum. Ve aynı zamanda üzerine dediğim gibi şuradaki Rarity Upgrade'e bastığında üzerine alabileceğiniz mesela işte aksesuarlar, itemlar, kıyafetlerle de bu NFT'niz farklılaşıyor ve gelişiyor arkadaşlar. Yani daha üst seviye bir işte köpek balığı NFT'niz, Shark Race Club NFT'niz olmuş oluyor. Aynı zamanda ekip diyor ki ben NFT satacağım, okey. Aynı zamanda işte token'ım da olacak, SHRK token diye. Ama onun yanı sıra bu kulübe katılan arkadaşlar arasında ne yapacak? Bu kulübe katılan arkadaşların ayrıcalıkları olacak. Yani bu 20.001 NFT tutan arkadaş bu kulübün üyesi olacak. Shark Race Club diye bir üye. Ve ekip diyor ki belli ayrıcalıkları olacak bu gruba üye olan arkadaşların. Ne gibi ayrıcalıklar? İşte projenin geleceğine karar vermek için oylamalar. Aynı zamanda ömür boyu arkadaşlar airdrop yapılacak. Yani Shark Race'in kendi token'ını size airdrop olarak verilecek. Bu şekilde arkadaşlar detayına girip siz de bakabilirsiniz. Aynı zamanda burada bir NFT mint etmek için arkadaşlar şöyle paket satın alıyorsunuz ve bu pakette ne var? NFT art var. Yani bir tane size Shark NFT'si veriyor. Onun üstünde bir tane gaming set var. Yani burada bir mystery box, işte içinden ne çıkarsa size item olabilir, başka bir şey olabilir veriyor. Lifelong, yani ömür boyu airdrop veriyor arkadaşlar. Rare itemların satılmasından, kıyafetlerin satılmasından ve oyun içi satın alımlardan gelecek revenue'nun, gelecek gelirin %2'si arkadaşlar airdrop için bu NFT'yi tutan arkadaşlara dağıtılacak. Aynı zamanda cashback var. Bunları detayına gelip buradan bakabilirsiniz. Ve ayrıcalıklar olacağından da bahsetmiştik. Buna da bakabilirsiniz. 300 dolar arkadaşlar Mint Pass satın alıyorsunuz ve gelip buradan mintleyebiliyorsunuz. İçinden artık hangi köpek balığı size çıkacaksa o da biraz şansınıza demek lazım arkadaşlar. Yani proje böyle. Projenin ne farkı var? Hızlıca bahsedelim. Bir tanesi ayrıca bir kulüp olması arkadaşlar. Biliyorsunuz Bored Ape Yacht Club vardı. Orada ayrı bir kulüp kuruyorlar. Yani öyle bir ayrıcalığı var. İkincisi Bu aldığınız NFT'ler değiştirilebiliyor. Üzerine aksesuarlar gelebiliyor. Itemlar, kıyafetler, bu önemli. Aynı zamanda arkadaşlar NFT'lerin kendi dizaynı ve sanatçının yani yaptığı dizaynları oldukça beğendim. Detayını hem NFT'lerde hem itemlarda hem de arkadaşlar kendi kıyafetlerinde oldukça beğendiğimi bahsetmek isterim. Buradan geldiğinizde de arkadaşlar oyunu görüyorsunuz. Aynı zamanda bu NFT'lerin oyunu da olacak. Yani sizin oyun içinde oynamanız için köpek balığı da verilecek. Bu oyunda da köpek balıklarını yarıştırabiliyorsunuz. İşte belli itemlar, belli tokenlar kazanabiliyorsunuz. Projenin iki tane şeyi var yani arkadaşlar. Bir tanesi NFT kısmı, bir tanesi de oyun kısmı. Ama dediğim gibi NFT daha fokuslanan, daha odaklanan kısım olduğunu söyleyebiliriz. Aynı zamanda projenin kendi token'ı da var, SHRK diye. Bu token da arkadaşlar ön satışı işte Seedify, Oxbull, Enjin Starter gibi yüksek hype'lı platformlarda olacak. O nedenle arkadaşlar biz de ekiple konuştuk. Arkadaşlarımız için 500 dolar değerinde SHRK token garanti alımı arkadaşlar sizlerle paylaşacağız ve 25 tane arkadaşımız bu fırsattan yararlanacak arkadaşlar. Ekibin Twitter'ına baktığımızda da 60 binin üzerinde takipçisi olduğunu görüyoruz. Aynı zamanda Seedify'ın da ekibi takip ettiğini görüyoruz. Gelip gene buradan Twitter'larını inceleyebilirsiniz. Aynı zamanda projede partnerliğimizden dolayı arkadaşlar bizi de takip ediyor ve güzel bir şekilde de burada duyurdular, gördüğünüz gibi yeni partnerlik Sharks Ocean'a hoş geldiniz diye buradan duyurdu arkadaşlar. Siz de arkadaşlar ekibimizin desteğini göstermek istiyorsanız gelip burada bu Twitter postunu beğenebilirsiniz, retweet edebilirsiniz, altına yorum yapabilirsiniz ki daha sonraki projelerde daha çok alokasyon alabilelim, daha çok arkadaşımız için diyelim arkadaşlar. Ve ne yapıyoruz? 500 dolarlık garanti alokasyon nasıl vereceğiz? Bunun detayına geliyoruz. Yapmanız gereken çok kolay arkadaşlar. 3 adım var. Bir tanesi bu Twitter'ı tweet ediyorsunuz. İkincisi Shark Race Club'ı Twitter'dan takip ediyorsunuz. Üçüncüsü arkadaşlar Shark Race Club'ın Telegram'ına katılıyorsunuz ve aynı zamanda Expert Kripto yani benim sohbet Telegram'ıma da katılıyorsunuz. Ve arkadaşlar katılan arkadaşların arasından 20 kişiye kişi başı 25 dolar değerinde 1025 SHRK token'a denk gelen ödülü dağıtıyoruz. Sonuçlar 12 Mart arkadaşlar. Bu tweet'i Twitter hesabında bulabilirsiniz ama bulamazsınız. Videonun açıklamasında da tweet'in linkine yer vermeye çalışacağım. Umuyorum arkadaşlar hoşunuza gitmiştir. Güzel bir alokasyon, güzel bir projeyle sizlerle birlikteyiz. Videoyu kapatmadan önce birkaç ufak duyurum olacak arkadaşlar. Bir tanesi OVR platformu. Biliyorsunuz birçoğumuzun yatırımı var. OVR platformu arayüzünü değiştirdi ve şu an girdiğimizde daha modern bir, daha güzel bir arayüz site bizi karşılıyor. Buradan aşağı indiğimizde de şu ana kadar arkadaşlar neredeyse 1 milyon adet OVR arsalarının satıldığını görüyoruz. Ve aynı zamanda yaklaşık 2 milyon OVR token'ın yakıldığından da bahsetmek lazım. Bu ne demek arkadaşlar? 1.9 milyon yaklaşık arkadaşlar OVR token 1,5 dolar desek bu yaklaşık 3 milyon dolardan fazla bir paraya denk gelen token'ın yakıldığı anlamına geliyor. Bu da neden önemli? O zaman token arzı azalıyor. Arzı azalırsa da değeri artıyor arkadaşlar. Buradan geldiğimizde de gördüğünüz gibi landowner nasıl oluyorsunuz? Yani bir arsa nasıl sahip oluyorsunuz? Bunun detayına geliyor. Aynı zamanda buradan App Store'dan da indirebiliyorsunuz arkadaşlar. Artık gelmiş, girip siz de App Store'dan indirip kendi avatarınızı oluşturup buraya girebiliyorsunuz. Buradan da sitenin detayına gelebilirsiniz. Buradan kendi avatarınızı bu şekilde oluşturuyorsunuz. Ben oldukça beğendim. OVR Lab isminde arkadaşlar gelip buradan Daha fazlasını okuyabilirsiniz. Gayet güzel ekip bir animasyon yapmış, bir video hazırlamış buraya. Onu da beğendim. Kendinize kıyafet seçiyorsunuz, avatarınızı yapıyorsunuz. Gördüğünüz gibi günlük hayatta OVR token'ı da kazanabiliyorsunuz. Yani her şey yavaş yavaş ilerliyor. Ekip güzel adımlar atıyor. Ben de bunu sizlerle paylaşmak istedim arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar son duyurumuza gelelim. Son duyurumuz da şu. Yaklaşık 1 milyona yakın OVR arsası. Bu arkadaşlar 23 Şubat'ta çıkan bir haber. Geçen hafta Polygon'da yaklaşık 1 milyon OVR land mint edilmiş, yani yaratılmış. Bunlar önemli arkadaşlar. Neden? Çünkü kullanıcıların artması daha iyi. Kullanıcılar artarsa OVR token daha popüler hale gelir. OVR platformu daha popüler hale gelirse OVR token'ı da oldukça değerlenir. Bu da önemli. Yani şöyle demiş ekip aslında, OVR Land OpenSea'de ve OVR'nin kendi decentralized, yani merkeziyetsiz marketplace'inde, yani pazar yerinde rahatça satılabiliyor demiş. Decentraland ve Sandbox'tan daha efektif, daha hızlı olduğundan da bahsetmiş arkadaşlar. Burada bir karşılaştırma yapmış. Tabii ki ekip kendi OVR platformunu övüyor ama OVR'yi ben de beğeniyorum biliyorsunuz. Birçok video yaptık kanalımızda. OVR de gayet güzel bir platform. Tabii ki hangi metaverse projesinin ileride popüler olacağını, insanların gitmek isteyeceğini bilemeyiz. Onun için arkadaşlar burada da sepet yapmamız lazım ki riskimizi bölelim. Ama illa derseniz ki hocam ben arsa almak mantıklı gelmiyor. Tabii ki herkesin kendi yatırım kararı kendine. O zaman platformların illa bir yatırım yapmak istiyorsanız Metaverse'e bunların tokenlarını almak da mantıklı olabilir. Ama tabii ki dediğim gibi herkesin kendi yatırım kararı kendine arkadaşlar. Umuyorum güzel video olmuştur. Umuyorum video hoşunuza gitmiştir. Video hoşunuza gittiyse eşinize, dostunuzla, arkadaşlarınızla mutlaka paylaşın. Şimdiden izlediğiniz için teşekkürler. Sonraki videolarda görüşmek üzere arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bu videomuzun da sonuna geldik. Videoyu beğendiyseniz lütfen kanalıma abone olun. Bir like, bir yorum süper olur. Bir sonraki videoya kadar hoşça kalın.